Dünya üzerinde bazı yerler var ki, terk edilmiş olmalarına rağmen hala insanın içini ürpertiyor. Bugün dünyanın en tuhaf terk edilmiş bölgelerine kısa bir yolculuk yapıyoruz. İlk durak: Hashima Adası, Japonya. Bir zamanlar kömür madenciliğinin merkeziydi. Şimdi ise boş beton bloklardan oluşan, fırtınalarla dövülen bir hayalet şehir. Bir zamanlar 5000 kişi yaşıyordu. Bugün tamamen sessiz. İkinci durak: Oradour-sur-Glane, Fransa. İkinci Dünya Savaşı sırasında yok edilen kasaba, tarihin karanlık yüzünü unutturmamak için olduğu gibi bırakıldı. Sokaklarda paslanmış arabalar, boş evler, zaman sanki donmuş halde. Üçüncü durak: Kolmanskop, Namibya. Kumla dolmuş evlerin içinden rüzgar uğulduyor. Bir zamanlar elmas madencilerinin yaşadığı şehir, şimdi kum fırtınalarının esiri. Bu yerlerin ortak bir yanı var. Terk edilmiş olsalar bile geçmişte yaşananların sessiz izlerini taşıyorlar. Ve insan bazen düşünüyor, gerçekten terk edilen şey binalar mıydı, yoksa orada yaşanan anılar mı?